İş süreçlerinin dijitalleşmesi ve e-ticarette lojistik çözümleri gerçekten çok kıymetli. Sabah öğlen saatlerinden beri aktarıldığı üzere. Sayın Altuğ Özmen, Logo Yazılım Kanal Satış Direktörü, buyurunuz lütfen. Ve Sayın Onur Getir, Hepsijet'in Satış Müdürü. Koltuklarımız geldi bu arada. Teşekkür ediyoruz sizlere de. E-ticarette lojistik çözümlerine de bakacağız. Onun öncesinde müsaadenizle Altuğ Bey'le dilerseniz başlayalım. Logo Yazılım mutlaka biliyorsunuzdur. Türkiye'de 40. yılı uzun süredir önemli çalışmalara imza atıyorsunuz ve sektörün liderlerindensiniz. Yazılımın yanı sıra tabii dijital dönüşüm danışmanlığından birçok hizmet veriyorsunuz. Proje yönetimine kadar dijital dünyanın birçok alanında da öncüsünüz. Şimdi KOBİ'ler, bizi dinleyenler nasıl dijitalleşecek? Bu süreci biraz aktarabilirsek ve onların, KOBİ'lerin Türkiye açısından önemini siz Logo Yazılım olarak nasıl görüyorsunuz? Buyurunuz.
Öncelikle teşekkürler. Bu anlamda Trabzon'da olmaktan, bu etkinliğe katılmaktan duymuş olduğum memnuniyeti de dile getirmek isterim. Biz bu tip etkinlikleri açıkçası iş dünyasının tüm paydaşlarını bir araya getirdiği, hem bilgi paylaşımı, bizim geri bildirimleri aldığımız, tüm yenilikleri birlikte paylaştığımız etkinlikler olarak gördüğümüz için de ayrıyeten değer veriyoruz. Başta Odalar ve Borsalar Birliği olmak üzere daha sonra tüm odalarımıza, ayrıyeten Akıllı KOBİ ekibine de bu etkinliği düzenlediği için de ayrıyeten teşekkür ederim. Bizim için çok çok değerli. Ben çok kısa biraz Logo'dan bahsedersem tabii biraz önce sizin söylediğiniz gibi 40 yılı aşkın süredir Türkiye'nin en büyük yazılım evi.
Tabii ki buyurun.
60'ın üzerinde memnuniyetle söylerim ki ürünlerimizin satıldığı ülkeler var. 4 ülke, 13 ayrı lokasyonda bilfiil kendi ofislerimizin olduğu, 1500'ün üzerinde bir çalışanımızla, 1000'in üzerinde iş ortağımız ki burada ekosistemde yaklaşık olarak 5000 kişilik bir ekosistemi anlatıyoruz. 230 binin üzerinde değerli müşterilerimizle hizmet veren, onlara değer üretmeye çalışan bir firmayız. Aynı zamanda tabii diğer kritik konuda Türkiye'nin Ar-Ge yatırımı anlamındaki en fazla Ar-Ge yatırımı yapan yazılım şirketi, sanayi şirketleri arası içerisinde de ilk onun içerisinde yer alıyor. Tabii sorunuza cevap geçmeden önce biz hep rakamlardan konuşuyoruz. KOBİ tabii çok kritik, KOBİ'ler de çok kritik. Bu sadece Türkiye açısından değil, tabii ki dünya ekonomisinin bel kemiğini oluşturuyor. Yani Türkiye'ye baktığınız zaman yaklaşık her toplamdaki toplam girişim sayısının 99.7'sini, istihdamın %70'inden fazlasını, ihracatın %35'inden fazlasını yapan bir kitleden bahsediyoruz. Ağırlıklı Türkiye'de KOBİ'ler evet ağırlıklı ticaretle uğraşıyorlar. Şimdi ticaretle uğraşmanın hem bir güzelliği hem bir tarafta da riski var. Bu kadar teknolojik ve dijital dönüşümün olduğu bir yerde, özellikle trendlerin de çok hızlı değiştiği bir noktada Firmalar açıkçası bu trendlere çok hızlı şekilde uyum sağlamaları gerekiyor. KOBİ'lerin hem değişime hem sürdürülebilirliğe hem de tüm bunları yaparken hem dayanıklı hem de bir taraftan da çevik olmaları gerekiyor ki rekabette açıkçası pozitif anlamda ayrıştırabilsinler. Biz de mümkün olduğu kadar KOBİ'lerimize bu dijital avantajda, dijital dönüşüm avantajında fayda sağlamaya da çalışıyoruz. Bu dijitalleşmeyle beraber de KOBİ'lerin sistemlerini, iş süreçlerini otomatikleştirdiğini de görüyoruz. Biraz detaylardan bahsedersek bu biraz esasında sonuç değil, bir hedef yolculuk. Ve değişim değişimi tetikliyor ve hiçbir zaman da bu değişim bitmeyecek. Değişim bitmeyeceği için sürekli olarak KOBİ'lerimizin bu değişime ayak uydurması ve dijitalleşmenin devamını getirmeleri gerekiyor. Biraz önce hem Sayın Valimiz de bahsetmişti, hem odalar başkanlarımızdan da bahsedenler olmuştu. Bu süreç içerisinde ya bunu yapacağız ve dijitalleşeceğiz, yoksa geri kalacağız ve maalesef yok olma tehlikesi altına girecek KOBİ'lerimiz. Bu anlamda yeniliklere devam edeceğiz. Bunu da bir sadece dijital dönüşümü bir teknolojik dönüşüm gibi de algılamamak lazım. Esasında bu bir kültürel dönüşüm. Ne demek kültürel bir dönüşüm? Bir işletmenin tüm iş süreçlerini uçtan uca esasında değişmesi bile gerekebiliyor. Bu nereden başlıyor? Sadece şirketin herhangi bir parçası değil, uçtan, yani şirketin en üstünden en altına kadar herkesin bir kere benimsemesi gereken, sahip çıkması gereken bir durum. Sonrasında da bu dönüşümde gerekiyorsa iş süreçlerinin veya kurum kültüründe değişmesinin sağlanması gerekiyor. Biz Logo Yazılım olarak da açıkçası bu kültürel dönüşümden tutun, sadece ürünlerimizle değil, ürettiğimiz servislerle ve hizmetlerle, iş ortaklarımızla beraber de KOBİ'lerimizin yanında yer alıp bu dönüşümü onlarla birlikte gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Tabii işlerine KOBİ'lerin istediği yerden istediği zamanda ulaşması çok önemli. Hızlı verimliliği arttırmak için bunun için de tabii bulut dönüşüm var. Bulut dönüşümden biraz bahsedelim dilerseniz.
Biraz önce bu rekabet avantajının nasıl sağlandığından bahsetmiştik. Dijital dönüşümün buradaki öneminden bahsetmiştik. Bulut bilişim esasında bu işin tam merkezinde yer alıyor. Yani birçok merkezinde yer almasının da açıkçası sebebi var. Bu inovasyon kültüründen, buluttan güç alan çözümlerden bahsettik. Bir model değişikliği var. Logo içerisinde de keza yıllardan beri uyguladığımız gerek one time, yani ilk süreç içerisinde satın almayla başlayan süreçlerin artık evrimleşmesi var. Kullandıkça gibi, öde gibi model değişiklikleri bizim kendi kurum kültürümüzün de bir değişmesini esasında tedarikçisi anlamında, tedarikçiler anlamında da fark ettiriyor.
Daha esnek yapılarda KOBİ'lerin, ki bu bence KOBİ'ler için çok büyük avantaj çünkü maliyet avantajı bir kere sağlıyorsunuz. İlk yatırım maliyetinin daha azaldığı ama sürdürülebilir bir verimlilik sağlayan düzenli bir ödemeye geçiyorsunuz. Ve tabii ki bulut bilişimle beraber artık donanım maliyetlerinin yatırımından da bir bakıma kurtuluyorsunuz. Biz biliyoruz ki birçok KOBİ içerisinde kendi yazılım departmanı ya da IT bir departmanı olmayabiliyor. Bunu outsource ettiğiniz zaman tabii ki bir sürü kazanım da elde ediliyor. Bunlardan biri ilk yatırım, daha sonrasında bu işin sürdürülebilirliği ve tabii ki veri güvenliği de beraber geliyor. Bundan sonra zaten bu dönüşümün hızından ziyade kattığı yeniliklerle de daha fazla konuşmaya başlayacağız. PwC'nin bu anlamda yapmış olduğu bir araştırma var. En iyi performans gösteren şirketlerin %63'ü mesela üretken yapay zekadan daha fazla faydalanmak için bulut bilişime daha fazla yatırım yaptığını görüyoruz. Bu artarak da devam edecek. Yapay zeka destekli çözümler ve en başta biz kendimiz de bireyselde kullanıyoruz ama birçok soruların cevaplarını bugün artık alınmaya başlıyor. Tabii bunu yeşil dönüşümle bütünleştirmek gerekir ama tabii yeşil dönüşümde burada tabii anlatacak çok fazla vaktimiz olmaz. Bir işin kritik kısmı da yeşil dönüşümle beraber ikiz dönüşüm olacak. Biz bu ağırlıklı bulut bilişimin yapay zeka yetenekleriyle birleştirilmesi ve önemlisi tabii ki firmaların kendi içlerinde kullandıkları sistemlerle entegre edilerek daha verimli hale getirilmesini de önümüzdeki dönemde daha fazla karşılaşacağımızı, maliyet avantajı sağlayacağımızı ve bununla beraber de yüksek performans KOBİ'lere getireceğini düşünüyoruz.
Teşekkürler. Az sonra ikinci turla tamamlayacağız.
Tabii.
Diğer konuğumuza geçelim dilerseniz. Sayın Onur Getir, Hepsijet'in satış müdürü. Tabii ki üretilen ürünlerin bir an önce ulaşması müşteriye, lojistik çok önemli, çok kıymetli. Anlık olarak bu bilgilerin, verilerin gelmesi, sizlere de ulaşması tabii ki. Tabii siz Hepsijet ve Hepsiburada'nın dışında satıcıların kendi internet sitelerinde ve sosyal medyalarından, yani farklı mecralarından ürünlerine de lojistik hizmeti veriyorsunuz. Bu da önemli.
Evet.
Dilerseniz buradan başlayalım.
Tabii ki. Hepsijet, hani Hepsiburada için aslında kurulan bir yapı. Hepsiburada'nın diğer kargo şirketlerinde yaşadığı sorunlar dolayısıyla artık kendi kargo şirketini kurmaya gitti. Özellikle pandemi sonrası, pandemiyle beraber başlayan süreçte. Burada tabii ki yapıyı siz büyüttükçe artık tüm Türkiye'de hizmet vermeye başlıyorsunuz, tüm Türkiye'den alım yapmaya başlıyorsunuz derken artık süreç aslında Hepsiburada'nın da dışına çıktı. Hepsiburada da çok önemli şu anda adette bir merchant sayımız bulunmakta. Hani içerisinde 30 bin merchant'ın biz herhalde her gün 15 bin, 20 bin satıcısından toplama yapıyoruz Türkiye'de. Çok büyüyen bir yapı oluştu 81 ilde. 22 tane transfer merkezi 250'nin üzerinde şube ve işte 4000'in üzerinde de dağıtıcı arkadaşımız bulunmakta. Bu şekilde hem toplama hem dağıtım süreçlerini zaten yönetiyorduk. Ama her gittiğimiz merchant hep bize dedi ki hani Hepsiburada kargolarınızı topluyorsunuz ama benim kendi web sitem çıkışlarım var, kendi B2B gönderilerim var gibi gibi birçok süreçlerini bize bahsediyorlardı. Biz bununla beraber işte artık onların Hepsiburada dışındaki kargolarını da alabilmeyi sağladık. Bununla beraber tabii ki gerekli altyapılar, teknik altyapılar, işte entegrasyonlar gibi gibi süreçlere dahil olarak işimizi aslında daha da büyütmüş olduk burada. Artık yani uçtan uça bir satıcıda yaptığımız işbirliği sonrası hem Hepsiburada kargolarını hem de kendi web sitesi çıkışlarını alabilmekteyiz. Burada tabii ki büyüyen dediğimiz gibi bir yapı içerisindesiniz. Bu büyüyen bir yapı içerisinde de olmak, hani gün içerisinde yarım milyona yakın bir kargonun dağıtım sürecini sağlıyoruz. Bunu tabii teknoloji kullanarak yapıyorsunuz. Biz zaten Hepsiburada olarak bir teknoloji şirketiydik. Aslında bir kargoya uygulayabileceğimiz en önemli şey teknolojiydi. Bu biraz önce sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi bütün statüleri, bütün süreçlerini hem alıcıya hem de satıcıya bildirebilmek kargonun. Alıcının da evinde kargoyu beklerken o bütün süreçlerini takip edebilmesi, onu da rahat kargosunu bekleyebilmesini sağlıyor. Artı zaman tabii bunun içerisine biz adres değişikliklerini, gün değişikliklerini, işte komşuma bırak gibi gibi birçok seçeneği sunarak aslında kargonun uçtan uça, satıcıdan çıkışından alıcıya varana kadar tüm süreci alıcıya bırakıyoruz. Orada bütün süreci kendisi yönetebiliyor. Geleceği güne kadar seçebiliyor, bizi yönlendirebiliyor. Bu da tabii bizim hep müşteri memnuniyeti için yaptığımız önemli atılımlardan biri oldu. Şu anda da hani Türkiye dördüncüsüyüz Türkiye'de. Bunu da tabii daha da büyüterek ilerletmek istiyoruz. Bunu da sağlamanın ama en büyük adı ne? Sadece adet değil bizde işte dediğimiz gibi müşteri memnuniyetini de sağlayarak ilerletmek aslında.
Bunun altını çizelim. Trabzon'da burada bir yerel üreticisiniz diyelim. Hem Hepsijet üzerinden hem Hepsiburada üzerinden ürününüzü yollayacağınız gibi kendi web siteniz üzerinden de rahatlıkla sizlerin vasıtasıyla yollayabilecekler. Tabii burada hız da çok önemli. Siz Türkiye'deki tüm büyük entegratörlerle çalışıyorsunuz sanırım.
Evet.
Bundan biraz bahsedebilirsek ne kadar sürede gönderiler gidiyor? Ben biraz detaylı baktım da gerçekten hızlı.
Evet.
Buyurunuz siz detayları.
En son Hepsiburada aslında zaten kendi içerisinde süreçlerde merchantlarını bilgilendiriyor. Çünkü burada Hepsiburada içerisinde de mağaza puanları var. Mağaza puanları sizin kargoyu hazırlamanızdan, kargoya vermenizden ve onun teslimatına kadar bir süreç aslında. Burada bazen satıcılar diyor ki ben çok hızlı hazırladım, hemen de kargoya verdim ama mağaza puanım düşük.
İşte aslında orada Hepsiburada biraz diyor ki evet bunu kargoya veriyorsun ama kargonun da bunun teslimat süresi senin mağaza puanını etkiliyor. Biz işte Hepsiburada da şu anda geçen ay 1.7 gündü tüm ortalama Türkiye'de. Şu anda da 1.5 günde tüm Türkiye'yi teslim edebiliyoruz ortalamada. Bu da tabii bugün vermiş olduğunuz bir kargonun hani Türkiye'ye bakarsanız Türkiye'nin %70'ine ertesi gün ulaştığını görüyorsunuz. Bu da tabii ki satışa dönmesini sağlıyor her verdiğiniz siparişin. Bu da dediğimiz gibi dışarıdan kendi web sitesi üzerinden çıkan firmalarda biz bu hızı sağlayabilmek için yine işte bütün entegratörlerle tam entegrasyon yaparak kargonun depodan okutularak alınıp daha sonra alıcıya kadar süreçlerini takip edebilecekleri bir sistem kuruyoruz onlarla. Tam entegrasyon yapıyoruz yani. Bu yapıyla beraber de dediğimiz gibi gönderici yani satıcı bütün kargolarını rahat bir şekilde verip onların ertesi gün dediğim gibi Türkiye'nin %70'ine teslim olduğunu görüyor ve bütün sistemden de alıcısının memnuniyetini sunabiliyor. Bu açıdan da aslında merchant sayımız da dış müşteri dediğimiz bizim yani Hepsiburada dışında da kendi web sitelerinden çıkan firmalara bakarsak şu anda 5.000 ile 10.000 arası büyümekte. Sadece Hepsiburada satışları değil dediğimiz gibi bütün web site çıkışlarında artık taşıyabiliyor Hepsijet.
Çok teşekkürler. Yeniden logo yazılıma dönelim. Logo buluttan az önce biraz bahsettik, giriş yaptık. ERP'yi hep duyuyoruz. ERP nedir? KOBİ'lere sağladığı faydalar nelerdir? Nasıl bir kapsamı var? Buyurunuz.
Şimdi tabii hem bulut ERP'den bahsederiz, ERP kavramından da bahsederiz. Tabii bulut ERP sadece bizim sahip olduğumuz bulut çözümlerden bir tanesi. Biraz sonra diğer adetlerinden de bahsederken kritik konulardan bir tanesi şu. Burada biraz önce söylediğim gibi dönüşüm biz kendi içimizde de yürütüyoruz. Daha önce bu tek seferlik yapıdan artık abonelik şeklinde bulutta daha kolay edinilebilir bir servisleşme modeline biz de kez daha geçiyoruz. Bu stratejimiz içerisinde bulut ERP, insan kaynakları, bulutun insan kaynakları, doküman yönetimi ve e-çözümler gibi başka çözümlerimiz de var. Tabii şuraya bakmak lazım. Maliyet avantajından bahsetmiştik. Sistem içerisinde çok hızlı, yani abone olduktan sonra bir firma herhangi bir kurulum gerektirmeden çok hızlı bir şekilde ürünün kullanımına başlıyor ve tabii ki dönemsel olarak daha az maliyetle edindiği ve tekrarlayabilir bir sürece esasında da adım atıyor.
Geçmiş yıllardan özellikle on-prem ürünlerden alışık olan bir versiyon güncelleme gibi bir konuya esasında bulutta hiç gerek kalmıyor. Sistem kendi içerisinde bu işi otomatik olarak gerçekleştirebiliyor. Tabii bizim hem Türkiye'de hem de zaten globalde çok farklı büyüklükte KOBİ'lerimiz var. Yani burada çok küçük sayıdaki kullanıcı sayısından ya da fonksiyonelitesi ihtiyacı olan ya da olmayan birçok özelliği biz bünyemizde barındırıyoruz. Bu esnekliği vererek de KOBİ'nin çok hızlı bir şekilde gelip istediği fonksiyonları satın alıp istediği kullanıcı sayısına sahip olmasını, bunu da dönemsel olarak stratejileri çerçevesinde KOBİ'nin büyümesiyle beraber gerekiyorsa kullanıcı sayısının arttırılması, ek fonksiyonlarını ilave etme gibi özelliklerini de gerçekleştirmesini biz bulut bilişimle beraber ve Logo Bulut ERP ile beraber gerçekleştirebiliyoruz. Otomatik olarak biraz önce söylediğim gibi yine işin güvenlik standartları çerçevesinde ve her türlü saldırıdan bu işi bertaraf etmek için gerekli güvenlik kriterleri de bu anlamda KOBİ'ler değil bizim almamız gerekiyor. Bunu da sağlıyoruz beraberinde ve bu şekilde de açıkçası müşterilerimize sorunsuz uçtan uca bir bulut bilişim hizmeti sağlıyoruz.
Şunu soracağım, şimdi yapay zeka uygulamaları son olarak sizinle böyle tamamlayalım dilerseniz. Daha derinleştirilmiş bilgiler veren işte ChatGPT'nin ardından DeepSeek gibi farklı yapay zeka uygulamaları da ortaya çıktı. Bu noktada da büyük veri analizi gitgide daha çok önem kazanıyor. Bunlar nasıl yansıyor size, KOBİ'lere nasıl yansıyacak, bu süreçte onlara nasıl faydaları olacak?
Şimdi yapay zeka tabii sadece artık kurumsalda değil. Biz bence herhalde buradaki salondaki birçok kişi en çok bireysel hayatında zaten kullanmaya başladı. Yani kullanmayan yok gibi. Hani bu geçen ay galiba Opera'nın browser'ının yapmış olduğu açıklamada ilk defa Google Search'lerin bu anlamda düştüğünü, yerine ise yapay zekanın da bir search'ün daha fazla arttığıyla alakalı bazı veriler gelmeye başladı.
Ha, evet, evet, ben de gördüm.
Bu bir dönüşüm, maliyetli bir dönüşüm. Dediğim gibi çevresel faktörleri de olan da bir dönüşüm ama gerçek bu dönüşüm devam edecek ve hızla artacak. Şimdi KOBİ'lerimiz bence yapay zekayı IT'de herhangi bir departmanın olmamasına rağmen çokça kullanmaya başladı. Farklı yerlerde de kullanıyor. Yani yeni pazarlara girerken, bu verileri elde ederken, daha sonra hatta ilgili pazarlayacağı, üreteceği ürünlerin bulunmasında, bunun bir sonraki adımını ilerletmesi anlamında, yani yenilikçi ürün geliştirmek anlamında da çok ciddi olarak kullanmaya başlıyorlar. Tabii bu işin önemli olan kısmı o büyük data dediğimiz bizim verinin, tabii bu bir süreç esasında, bir parametre, bir ilk etapta ne vardı? Elimizde manuel verilerin sayısal verilere hale getirilmesi, daha sonrasında bu işin dijital hale getirirken raporlamayla anlamlandırılması vardır ve bu anlamlandırma sonrasında da yapay zeka ile beraber birçok alanda bu müşterinin verisini iyi tanımak, müşteriye buna göre öneri getirmek, bizim hani düzenleyici, önleyici faaliyet derdik ama şu anda da tüm bunların daha önceden algılanmasını sağlayacak yapıları yapay zeka ile açıkçası kurmak mümkün. Tabii bu özellikle veri analitiği pazarına baktığımız zaman da rakamlar da bize ve öngörüler de bunu gösteriyor. 2023 yılında yaklaşık 307,5 milyar dolarlık dünya genelindeki bu pazarın 2032 yılında 924 milyar civarı, yani 3 katından fazla artması planlanıyor. Bu da bize bazı şeyleri açıkçası gösteriyor. Ki yapay zeka ile ve bu veri analitiği de kullanarak, çünkü işlerin, süreçlerin otomatize hale getirilmesi, işin kişiselleştirilmesi, ya kampanyaların dahi bununla birlikte yapılıyor olması. Çünkü çok odaklı kampanyalar var. Biraz önce de birçok konuşmacı da benzer şeylerden bahsetti. Çok odaklı olarak bunları yapay zeka ile gerçekleştirmeniz mümkün. Örnek bir tane daha yine PwC'nin yapmış olduğu bir araştırma var. Orada da yapay zeka entegrasyonuyla üretkenlik ve pazara giriş hızının %20 ile %30'u ki benzerini galiba bir konuşmacımız daha söylemişti. Oranda artması planlanıyor. Şeye baktığımız zaman biraz önce söylediğim %63'ün üzerinde, yani en iyi performans gösteren şirketlerin %63'ün üzerinde de üretken yapay zeka şeyini, yatırımını artacağını ve bununla birlikte de bulut bilişim yatırımlarının arttırmasını planladıklarını, bütçelerini buna göre ayarladıklarını da açıkçası görüyoruz. Bizim KOBİ'ler açısından tabii bir avantajı da şu, küçük maliyetlerle esasında ciddi faydalar sağlayacağımız bir yapı yapay zeka. Bununla birlikte yatırımlar devam ediyor. Şimdi nerelerde kullanıyorlar? İşte ürün öneriminde kullanıyorlar. Satın alma işlemlerinin hızlandırılmasında kullanıyorlar. Diller arası hızlı çevirilerde kullanmaya başladılar ve daha da gitgide açıkçası artıyor. Bu onlara çünkü ciddi bir zaman tasarrufu, çeviklik ve bunun en önemlisi düşük maliyette yapma imkanları sağlıyorlar. Artık daha fazla ne bireysel olarak kullanımdan sistemler içerisinde, kendi kullandıkları belki ERP sistemlerin içerisinde bunların daha fazla entegre ve iç içe geçmesiyle bu işin daha fazla entegre çalışarak faydasının arttırıldığını görüyoruz. Biz de Logo Yazılım olarak açıkçası sadece yapay zekada değil, büyük veride, blok zincirde, makine öğrenmesinde tüm yatırımlarımızı açıkçası arttırarak devam ediyoruz. Böylelikle de başta KOBİ'ler olmak üzere tüm işletmelere de fayda sağlamaya çalışıyoruz.
Çok çok teşekkürler, sağ olun verdiğiniz bilgiler için. Yapay zekayı hemen herkes kullanmaya başladı. Katkısı faydası çok fazla ama kimi zaman baktığımızda yanlış, yanıltıcı, mantıksız bilgiler de verebiliyor. Az sonra yapay zeka oturumumuz var. Uzmanından, TOBB ETÜ'den kıymetli hocamızla bunun detaylarını alacağız. İşte bu noktada tabii ki sizin gibi uzman kuruluşlarla yapay zeka ile ilgili çalışmak daha da kıymetli hale geliyor. Onun için de teşekkür edelim size. Hemen diğer konuğumuza dönelim. Müşteri memnuniyeti az önce de Turkcell de söyledi. Markalar için tabii ki dijitalden daha çok müşteriye ve müşteri memnuniyetine yatırım yapıyoruz dedi. Çok dikkat çekici aslında bu. Siz de müşteri memnuniyeti yüksek markalardansınız. Nasıl yapıyorsunuz, nasıl çalışıyorsunuz? KOBİ'lere katkıları nasıl olacak?
Tabii ki anlatayım. Yani şimdi zaten genel olarak kargo süreci bir hizmet.
Hı hı.
Hizmet sürecinde de kargo teslimatından çok aslında kargo teslim ederken ki müşteri memnuniyeti bizim için önemli.
Tabii ki müşteri memnuniyeti olursa ancak.
Hani bizde de kalabalık 100'e yakın bir IT ekibi var. Ar-Ge ekibimiz de aslında ilk kurulumundan bu zamana kadar hep müşteri memnuniyeti üzerine çalışmalar yapmakta. Müşteri geri bildirimleri, satıcı geri bildirimleriyle beraber hem işte hizmetlerimizi buna göre geliştiriyoruz hem de zaten dağıtım modelimizi buna göre değiştiriyoruz. Biraz önce bahsetmiş olduğum şu anda 4500'e yakın bir dağıtıcı modeli dediğimiz bizim sözleşmeli arkadaşlarımız var. Biz aslında alıcıların en çok memnuniyet duyması gereken o son dağıtımda onun birebir karşılaştığı, birebir o kargosunu teslim eden arkadaşlarla aslında biz sözleşmeli olarak çalışıyoruz ve onlar teslim ettikleri kargo başına para kazanan bir ekip. Bundan dolayı da tabii ki kargo ne kadar kargo teslim ederse ve ne kadar müşteri memnuniyeti sağlayıp kargo teslim ederse o kadar kazançları yüksek oluyor. Bu arkadaşlarımız biraz önce bahsetmiş olduğum o Türkiye'nin %70'ine biz ertesi gün kargoları ulaştırmanın sebebi de yine bu arkadaşlarımızın ertesi gün, yani o kargoyu zimmetine ilk aldığı gün teslim etmesinden daha yüksek bir hak ediş kazanmasından dolayı sistemi tamamen bunun üzerine kurguluyoruz. Tabii ki bu sistemi kurguladıktan sonra alıcıların memnuniyetsizliği, işte ben evdeydim ama kargo gelmedi gibi birçok aslında şikayeti tamamen ortadan kaldırmış olduk. Tabii bununla beraber de kendi kurmuş olduğumuz, hani kendi iç ekibimizde olan, in-house olan artı gene outsource bu yapıya destek veren birçok müşteri hizmetleri ekibimiz var. Bunlar hem müşteri aramaları yapıyor hem de müşterilerle tüm süreçlerinde alıcılarla ilgileniyor. İşte birkaç senedir üst üste mesela şikayet vardı. Biz Diamond ödülü alıyoruz. Hem müşteri memnuniyetinde hem de teşekkürde. Her ikisinde de yüksek bir ödül almaktayız. Bu da tabii ki hani oluşan herhangi bir sorunda ya da oluşabilecek herhangi bir problemde bu problemi hızlı çözüp müşterinin hem memnun olmasını sağlıyoruz hem de bu memnuniyetini de teşekküre dökmesini sağlayabiliyoruz. Bu da bizim için tabii ki kargonun teslimat süresinden çok Müşterinin memnuniyetini ön planda tutmamızı sağlayan bir sürecimiz oluyor. Bunların hepsi dediğimiz gibi bütün kurduğumuz operasyon ve en odaklı gittiğimiz kısım müşterinin memnuniyeti oluyor burada.
O nokta şimdi bir teslimatlara baktığımızda tabii teslimatlar da çeşitleniyor. Şöyle ki Hepsijet'e baktığımızda bireysel teslimatların yanı sıra artık büyük hacimli ürünleri de taşıyorsunuz. Bunun yanı sıra 2025 itibariyle şirketler arası taşımacılık alanına da adım atacaksınız. Bir de ayrıca kullanıcılar arası gönderiler, C2C denilen o konuda da çalışmalar yapıyorsunuz. Hepsi tabii ki birbirinden farklı alanlar ve ihtiyaçlar tabii ki sizleri bizleri o yöne yönlendiriyor.
Evet.
Ne diyeceksiniz bu?
Aslında B2C olarak aslında Hepsiburada özelinde başladığımız tamamen e-ticaret süreçlerine dahil olduğumuz ve bunu dediğimiz gibi 81'e yaydığımız ve şu anda 30 bine yakın hem dış müşteri hem işte Hepsiburada müşterisi olarak merchantlarına hizmet veriyoruz. Bunların dediğimiz gibi her deposuna uğrayışımızda tabii ki bizden beklentiler B2B gönderileri, mağaza gönderileri, büyük çünkü perakende firmalarıyla çalışıyoruz. Mağazalar arası gönderimleri ve mağaza gönderimleri onlar için çok değerli, çok kıymetli, hızlı gitmesi. Mevcut aldıkları hizmetlerde hep ya geç gidiyor ya geç alınıyor gibi gibi birçok süreçleri vardı. Aslında Hepsijet'in bu sürece dahil olması da zaten hızlı bir organizasyon yapısı olmasından dolayı sadece bu süreçte işte araç filosundaki bazı büyük süreç, yani daha büyük araçlarla hizmet verme üzerine bir operasyon planlaması yapmıştı. Biz zaten X-Large olarak, Hepsijet X-Large olarak bir marka yaratıp hani bunu zaten beyaz eşya, televizyon gibi birçok firmaya sunmaya başlamıştık. Türkiye'deki en büyük işte teknoloji firmalarına sunmaya başlamıştık. Hem mağaza çıkışlarına hem depo çıkışlarına. Bunun yanı sıra işte artık dedik ki zaten biz buzdolabını gene bu biraz önce bahsettiğim 1.5 günde ertesi gün, yani bugün aldığınız bir buzdolabını İstanbul'dan çıkartıyorsunuz ve direkt biz ertesi gün işte Ankara'ya, İzmir'e birçok ile teslim ediyoruz. Aynı şekilde çapraz olarak da böyle. İşte bu yapıya bir de B2B'yi ekledik. Yani zaten biz büyük ürünleri taşıyorduk. Artık hani daha fazla böyle bir noktaya işte daha fazla adette koliyi gönderebilecekleri bir aynı yapıya bunu da dahil ettik bu sene itibariyle. Dediğimiz gibi biz Hepsijet olarak aslında bir kargo şirketi değil, dağıtım şirketiyiz. Aslında ilk kurulumuzdan itibaren başlayan ve işte X-Large'ın bu işin içine dahil olması ve şimdi B2B'nin dahil olmasıyla beraber artık hani bireysel olarak çok fazla Hepsijet'i kullanan vardır aramızda. Belki bir alışveriş yaptığında ona Hepsijet'le geliyordur kargosu ve memnuniyetini zaten biliyordur. İşte bu memnuniyetle beraber de bizden C2C'yi yani tamamen bireysel gönderileri de yapabilmemize çok fazla istek vardı, talep vardı. Biz işte bu taleplerle beraber içeride artık bu geliştirmeleri, gereken yapılanmayı, organizasyonu yapmaya başladık.
Bu sene içerisinde de inşallah o yapıyı da C2C yapısında bu yapının içerisine dahil etmiş olacağız. Bu şekilde uçtan uca hem bireysele hem kurumsala hem KOBİ'ye hem de işte büyük şirketlere bu hizmetleri vermiş olacağız.
Sizlerle çalışmayan varsa da bundan sonra artık çalışacağını düşünüyorum. Bu kadar detaylı anlattınız, hizmet veriyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyoruz konuklarımıza katkıları için. İş süreçlerinin dijitalleşmesinden bahsettik ve de e-ticarette, lojistikten. Buyurunuz lütfen, sizi yerlerinize alabiliriz.